Evet arkadaşlar, Z dönüşümün ne olduğunu inceledik detaylı bir şekilde. Daha sonra Z dönüşümünün özelliklerini verdik. Ve ters Z dönüşümünü, yani bir sinyalin Z dönüşümü verilirse bu sinyal nasıl bulunur onu işledik. Şimdi Z dönüşümünün uygulamalarını yapacağız. Yani neler yapılıyor Z dönüşümüyle ve şu ana kadar öğrendiklerimiz bizim ne işimize yarayacak, bunları göreceğiz. Şimdi birincisi fark denklemlerine uygulamasını göreceğiz. Biz fark denklemleri ne zaman görmüştük? Doğrusal zamanla değişmez sistemleri incelerken gördük, değil mi? Fark denklemlerini. Nasıl ifade ediliyordu? Şöyleydi. K eşittir 0'dan n'e kadar AK Y n eksi K eşittir. Yine K eşittir 0'dan m'ye kadar 0'dan m'ye kadar BK x n eksi k idi. Burada m'ye giriş, n çıkış vardı. Epey ayrıntılı işledik bunlar. İşte birim dürtü yanıtının bulunması, efendim bir fark denkleminin çözüm metodu, hatırlarsanız gammalar vardı, homojen olması olmaması, konvolüsyonlarla ilişkisi, bunları görmüştük. Şimdi fark denklemlerini Z dönüşümü kullanarak bulmaya çalışacağız. Nasıl yapıyoruz? Şöyle, iki tarafın Z dönüşümünü alıyoruz. Alalım. Şöyle olacak. Z dönüşümü lineer, yani doğrusal olduğu için yine toplamın içerisinde kalacak. Hemen hatırlayalım Z dönüşümünün özelliğini. X n eksi k'nın Z dönüşümü şöyleydi. Z üzeri eksi k çarpı Z üzeri eksi k çarpı x z idi. Değil mi? Biraz önce de görmüştük. Öteleme özelliği. Z dönüşümünün öteleme özelliği. Dolayısıyla burası şöyle olacak. Y z çarpı z üzeri eksi k. Diğer taraftan sağ tarafta k eşittir sıfırdan m'ye bk x z çarpı z üzeri eksi k olacak arkadaşlar. İşte bu z dönüşümünü kullanarak bu sistemin biz çıktısını bulacağız, yanıtını bulacağız. Nasıl yapacağız? Y'yi yalnız bırakacağız, y z'yi ve bulduğumuz bu y z'nin ters dönüşümünü alıp doğrudan çıktıya ulaşacağız. Yani y z'yi çekeceğiz. Y z eşittir bir ifade bulacağız. Artık bir şeyler çıkacak. Bu ifadenin, bu yeni çıkan şu ifadenin ters z dönüşümünü alırsak bu bize neyi verecek?
Y n'i verecek. Yani hiç konvolüsyonla uğraşmayacağız. Birim dürtü yanıtını bulmakla uğraşmayacağız. İşte Z dönüşümünün bize bir faydası. Hemen bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Örnek. Peki örneğimize bakalım. Yn eksi 0,2 yn eksi 1 eksi 0,03 yn eksi 2 eşittir 0,2 xn eksi 0,3 xn eksi 1. Bir DZD sistem, 2 tane girişi 3 tane çıkışı olan bu sistemin birim basamak sinyalini verdiği yanıtı bulacağız. Z dönüşümünü kullanarak. Biraz önce söyledik. Hemen önce her iki tarafın Z dönüşümünü alacağız. Alalım. YZ eksi 0.2 neydi? YZ çarpı Z üzeri eksi 1 0.03 YZ çarpı Z üzeri eksi 2 eşittir 0.2 XZ eksi 0.3 XZ çarpı Z üzeri eksi 1 olur arkadaşlar. Buradan YZ şöyle olacak. YZ şöyle olacak. Önce düzenleyelim. YZ parantezinde hemen acele etmeyelim. 0.2 z üzeri eksi 1 eksi 0.03 z üzeri eksi 2 eşittir. Burası da 0.2 eksi 0.3 z üzeri eksi 1 x z oldu. O zaman benim yz dediğim, yani y'nin z dönüşümü 0.2 eksi 0.3 z üzeri eksi 1 bölü 1 eksi 0.2 z üzeri eksi 1 eksi 0.03 z üzeri eksi 2 x z oldu arkadaşlar. Tamam. Biraz önce söylemiştim. Ne yapacaktınız? Önce yz'yi çekecektik. Şimdi yz'yi çektik. Normalde y'ye ulaşmamız gerekiyor. Bizim amacımız şu. Y'nin kim? Biz bunu arıyoruz. Tamam, bunu arıyoruz. Bunu bulabilmek için ne yapmamız lazım? Bir de xn'i bilmemiz, xz'yi getirip yerine yazmamız gerekiyor. Peki xz dediğim kim? Girişin z dönüşümü. Giriş kim? Birim basamak. Yani un. Un'in z dönüşümünü arıyorum. Bakayım tabloya. Un'in z dönüşümü neymiş? 1 bölü 1 eksi z üzeri eksi 1. Değil mi? O zaman bu ne olacak? 1 bölü 1 eksi z üzeri eksi 1. Dolayısıyla arkadaşlar bizim sinyalimiz şu hale gelecek. Bunları silelim.
Çarpı 1 bölü 1 eksi z üzeri eksi 1. Şimdi biz bunun ters z dönüşümünü alacağız. Ama hatırlarsanız biraz önceki örneklerde gördük. Ters z dönüşümünü alabilmemiz için yakınsaklık bölgesini bilmemiz gerekiyor. Peki yakınsaklık bölgesi normalde ne olması gerekiyordu? Bunu parçalayacağız. Basit kesirlerine ayırabiliriz bunu. Şöyle ayırarak görelim hemen. 0.3, 0.1 eksi artı. 0.3'ün 0.1'i bunları baz alarak yapmam gerekiyor. Yani z büyük 0.3, z büyük 0.1 falan 3 tane durum çıkıyordu. Fakat bir de bizim kim var burada? Giriş sinyalimizden dolayı 1 var. Yani A'sı 1 olan bir sinyal var. Ve bu giriş sinyalinin yakınsaklık bölgesine bakarsak UE'nin yakınsaklık bölgesine bakın neymiş? Z büyük, UE'nin yakınsaklık bölgesi Z büyük 1'miş. O zaman arkadaşlar bizim burada yakınsaklık bölgesini Z büyük 1 olarak seçtiğimizde çıkışta da 1'den büyük olduğu için hem 0.3'ten hem de 0.1'den büyük olması gerekiyor. Yani o şeyi sağlamış oluyoruz. Kısıtlamayı sağlamış oluyoruz. Tamam mı? Ayrıca girişin şeyiyle nedir adı? Giriş sinyalinin yakınsaklık bölgesiyle çıkış sinyalinin yakınsaklık bölgesi birbirleriyle uyuşmalıdır. Şimdi bunu basit kesirlerine ayıracağım. Yazalım. 0.2 eksi 0.3z bölü. Şimdi şurayı çarpanlarına ayıralım. 1 eksi 0.3 z üzeri eksi 1. Şuradan z üzeri eksi 1'di. Çarpı 1 artı 0.1 z üzeri eksi 1 çarpı 1 eksi z üzeri eksi 1. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? İşte a bölü 1 eksi 0.3 z üzeri eksi 1 artı b bölü 1 artı 0.1 z üzeri eksi 1 artı c bölü 1 eksi z üzeri eksi 1 olacak. Tamam mı? Bu benim YZ dönüşümüm. Evet, böyle yazacağım. Peki payda eşitlersek o zaman şöyle olur. 0.2 eksi 0.3 z üzeri eksi 1 eşittir. A çarpı 1 artı 0.1 z üzeri eksi 1 çarpı 1 eksi z üzeri eksi 1 artı b çarpı 1 eksi 0.3 z üzeri eksi 1 1 eksi z üzeri eksi 1 ve artı c çarpı 1 eksi 0.3 z üzeri eksi 1 1 artı 0.1 z üzeri eksi 1. Buradan A'yı, B'yi, C'yi hepsini bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi ben bu güzel görevi size vermek istiyorum. A'yı, B'yi, C'yi bulma görevini hesap makinesi kullanarak yapabilirsiniz. Ben size ne olacağını söyleyeyim. A dediğimiz 0.2571, B dediğimiz 0.0727, C dediğimizde eksi 0.1299'muş. Tamam mı arkadaşlar? A'yı, B'yi, C'yi bulduktan sonra zaten bizim YN'imiz YN şöyle olacak. Onu şöyle 1 eksi 0,3 Z üzeri eksi 1. Hemen Z tablosuna döneyim. Şu değil mi? 4 numara. Z de 1'den büyük olduğuna göre 4 numaraya giriyor. Yani UN mi oluyor? Evet, UN oluyor. Bu hangisiydi? Pardon. Evet, 0,3 UN oluyor. O zaman şöyle oldu arkadaşlar. YN 0.2571 çarpı 0.3 üzeri n UN. Tamam. Şimdi ötekine geçtik. B'ye geçtik. Burada da aynı durum var. Bu sefer eksi 0,1 olacak. B'ye geçeceğiz. O zaman artı 0.0727 eksi 0.1 üzeri n UN ve C'ye geldik. C'de eksi 0.1299. Bu da direkt UN olacak. Demek ki bu sistemin birim dürtüye verdiği cevap buymuş arkadaşlar. Pardon, birim basamağı. Birim basamağı verdiği cevap buymuş. Şimdi özetlersek ne yaptık? Önce her iki tarafın Z dönüşümünü aldık. Z dönüşümünün kuralını uyguladık ve karşımıza bu denklem çıktı. Yani şurası çıktı. Tamam mı? Birim basamağın Z dönüşümünün de 1 bölü 1 eksi Z üzeri eksi 1 olduğunu biliyoruz. Onu getirip yerine yazdık. Yerine yazdık ve dedik ki yakınsaklık bölgemiz Z büyük 1. Çünkü Z büyük 1'de ancak birim basamak bu şekilde oluyor. Böyle seçtik. Bu durumda yakınsaklık bölgemiz diğerlerinde kapsayacaktır. Ve basit kesirlere ayırma işlemiyle biz dedik bunun sinyalin kendisine ters Z yaparak ulaşabiliriz dedik. Ve Z tablosunu kullanarak en son bu dikdörtgen demeyeyim de yuvarlak içine almış olduğum sonuca ulaştık. Gördüğünüz gibi Z dönüşümünü kullanarak biz fark denklemlerinin çözümlerini